İnsanlar hayatları boyunca üstesinden gelemeyecekleri birçok şeylerle karşılaşmakta, keder, sıkıntı, aciz ve ümitsizliklere maruz kalmaktadırlar. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. İnsana bir darlık dokunduğu zaman yanı üzere yatarken, otururken yahut ayakta bize yalvarır. Ama biz onun sıkıntısını giderince sanki kendisine dokunan bir darlıktan ötürü bize hiç yalvarmamış gibi hareket eder. İşte aşırı gidenlere yaptıkları iş böylesine süslü gösterilmiştir. Muhammed İbni Yahya radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir kere Hazreti Ali radıyallahu anh Kabe'de tavaf ederken Kabe'nin astarına sarılmış bir zatın Hızır aleyhisselam'ın şöyle dua ettiğini duydu. Ey bir şeyi duymak, diğerini duymaktan kendisini alıkoymayan! Ey isteyenlerin isteklerinin çokluğu, kime ne vereceği hususunda kendisini şaşırtmayan! Ey ısrar edenlerin ısrarları nedeniyle yorulmayan Allah! Bana affının serinliğini ve rahmetinin tadını tattır. Ona, ey Allah'ın kulu, senin bu duan nasıl bir şey böyle deyince, o zat sen onu duydun mu dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh evet deyince, Hızır aleyhisselam bu duayı her namazın peşinden yap. Hızır'ın canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, senin göğün yıldızlarının ve yağmur damlalarının sayısınca, yeryüzünün taşları ve toprakları adedince günahın da olsa, elbette göz açıp kapayacak zamandan daha çabuk Allahu Teala seni mağfiret eder buyurdu. Cenab-ı Hak Nasr suresinde şöyle buyuruyor. Rabbine hamd ile tesbih et ve mağfiret dile. O tövbeleri kabul edecektir. Allahu Teala'yı tesbih etmek, onun büyüklüğünü, yüceliğini anlatmak, kainat üzerindeki umumi tasarruf ve sonsuz kudretini idrak edip ona göre hareket etmek manasına gelir. Bu anlayış nimeti ise insan oğluna Allah'ın verdiği bütün nimetlerden üstündür. Zira insan bu bilgisiyle insandır. Dünya ve ahiret mutluluğuna ancak onunla erebilecek ve onu kendi isteğiyle çalışarak elde edecektir. Allah'ın yüceliğini anlamamak, ona inanmamakla birdir.
Bu anlayıştan mahrum olanın bir taş ve hayvandan farkı kalmaz. Ve insana mahsus olan büyük imtiyazdan eserde kalmaz. Bu ise insanlık namına işlenenin en korkunç olanıdır. Bu nedenle küfrün affı yoktur. Tesbihin ifade ettiği öz mana şudur: Allah'ın zatı yüce, sıfatları ekmel, iş ve eserleri mükemmeldir. Kerem ve lütfuna ölçü olmayan Cenab-ı Hak, bütün eşya ve varlıkların meydana gelme ve yetişmesini bir takım kanunlara bağlamıştır. Mesela ağaç ve sebzelerin yetişip olgunlaşabilmesi için su, gübre, hava ve güneş gibi şeylere ihtiyaç olduğu gibi, insanların yetişip kemale erebilmesi de hamd ve tesbih, dua ve ibadetlere devam etmesine bağlanmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ben insanlarla cinleri ancak bana ibadet etsinler ve bu sayede beni bilsinler diye yarattım buyurulmuştur. Zat ve sıfatları ekmel olanın iş ve eserlerinin de eşsiz ve hikmetli olması tabidir. Her işi tam olan Allahu Teala'nın benim hakkımdaki işi noksan olamaz. Madem ki onun her işi mükemmel ve kusursuzdur, benim hakkımda reva gördüğü işler de tam ve ekmeldir. Bu yüzden benim şikayetlerim gaflet ve körlüğümden demektir. Şikayet, Halık'ın hakkımızdaki muamelesini, yani bize verdiklerini beğenmemek gibi bir körlük, nankörlüktür. Nankörlük ise küfrün ta kendisidir. Halbuki ben seni tesbih ederim demek, zat, sıfat ve bütün işlerinde noksan bulunmadığını arz ve ikrar eylerim demektir ki, bunun açıklaması şöyle olacaktır. Ya Rabbi, yeryüzünde yapılan bütün işler, gidişler, olay ve vakıalar, ister insan, hayvan, cin ve şeytan, ister melekler tarafından yapılsın, ister tabii, ister ruhani olsun, hepsi de senin izninle meydana gelmektedir. Bu sebeple senin demektir ve senin olan her şeyde yerinde ve hikmetlidir. Allah'ın izni olmadıkça hiçbir musibet başa gelmez.
Melekler senin rahmet ve azap sıkıntılarının tecellisine alettir. Her insanın önünden ve arkasından takip eden melekler vardır. Allah'ın emrinden dolayı onu muhafaza ederler. Şeytanlar senin Mudil ismi şerifin hükmünü icra ediyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her kim Kur'an'a göz yumup görmemezlik eder ve onun nasihatlarını dinlemezse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o ona arkadaş olur buyurulmaktadır. Bütün iyilikler cemal ve bütün kötülükler de celal sıfatlarının tecellisinden ibarettir. Tesbih, tevbe ve istiğfar yerine geçer. Yani Cenab-ı Hak'tan af ve mağfiret dilemek manasına da gelir. Bu da kendini hakir görüp Allah'ı yüceltmek suretinde olur. Yunus Aleyhisselam'ın aşağıda okuyacağımız tesbihlerinde olduğu gibi: Senden başka ilah yoktur. Ancak sana kulluk edilir ve güvenilir. Allah'ım beni affeyle. Zira ben kendime zulmetmiş insanlardanım. Hayret ve taaccüp makamında kullanılır ki bu da iki türlüdür. Biri, eğer güzellik karşısında olursa, Yaradan'ı eşsiz yaratılışı için yüceltmek, şu ayeti kerimenin mealinde olduğu gibi. Bak, ne şanlı o yüce Allah ki, bütün kainat avucunun içindedir ve siz hepiniz döndürülüp ona götürüleceksiniz. Diğeri şayet kötülük karşısında ise, o kötülükten Yaradan'a bir şey bulaşamayacağını belirtmek manasında kullanılır. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.